E, dijital oyun bağımlılığı hayatın merkezi oynadığın oyunlarsa, okul ve ders başarısında bir düşüş varsa, oyun oynayamadığında sinirleniyor ya da içine kapanıyorsan, oyuna ayırdığın zamanı istesen de bir türlü azaltamıyorsan, ailenle ve arkadaşlarına daha az vakit geçiriyorsan sen de bir e, oyun bağımlısısın diyebiliriz. Çocuklarda teknoloji bağımlılığının yol açtığı bozukluklar var. Bunlar gelişim bozukluğu, dikkat bozukluğu ve hiperaktivite, hareketsizlik ve obezite, dil ve konuşma bozuklukları, kaygı bozuklukları ve öfke, yalnızlık ve depresyon gibi bağımlılıklara yol açabilir. Bunlar için e, SİBERAY projesi kapsamında okullara zaten eğitimler veriyoruz. Dediğimiz gibi pedagoglar eşliğinde oluşturduğumuz, yeknesanlığı sağladığımız e, onaylı e, eğitim videolarımızla çocuklara yönelik eğitimler okullarda veriyoruz. Çocuklara karşılaştıkları siber zorbalık olabilir veya oyun bağımlılığı olabilir. Bu gibi bağımlılıklar da ailelerine danışabilirler, e, rehber öğretmenlerine danışabilirler. Bu gibi konularda ailelerinden destek alabilirler. Ücretsiz Wi-Fi ağlarında e, halka açık Wi-Fi ağlarını zorunlu olmadıkça kullanmamamız lazım. Uygulama indirirken dikkatli ve seçici olmamız lazım. Telefon ve bilgisayarlarımızı şifrelememiz, şifrelememiz lazım. Bankacılık uygulamalarını link kullanarak indirmememiz lazım. Çünkü bu sahte link olabilir. Ee, önemli bilgileri telefonumuzda saklamamamız lazım. İhtiyaç olmadığı durumlarda cihazımızı Bluetooth'ta bağlamamamız lazım. Wi-Fi ağlarına, e, genel ağlara bağlandığımızda şu gibi problemler çıkabilir. Örneğin bir suça karıştığımız zaman binada wireless ortak kullanılıyorsa on bloklu bir binada yedinci kat aslında suçu işlediyse Wi-Fi ağını on binada kullanıyorsa o on dairede şüpheli konumunda oluyor. E, o yüzden kapınızı her an polis çalabilir ortak wireless kullandığınızda. Dolandırıcılık yöntemleri her geçen gün gündeme göre değişebilen yöntemlerdir. Örneğin e, doktorlarla ilgili bir gündem olduğu zaman doktorlara işte hakkınızda şikayet var, ameliyatınızda böyle bir işlem yapmışsınız şeklinde merak uyandırarak linke tıklama usulüyle dolandırıcılık yöntemleri vardır. Aynı şekilde bunu öğretmenlerimizden de örnek verebiliriz. İşte e, hakkınızda veli e, bu şekilde bir şikayet oluşturmuş, öğrencimize vurmuşsunuz şeklinde. Yani tamamen merak uyandırarak bunu çeşitlendirebiliriz. Mesela örneğin E, şu an gündemimizde TOKİ konutları var biliyorsunuz. TOKİ başvurularıyla ilgili başvuruları buradan yapabilirsiniz. Size öne alabiliriz şeklinde e, çeşitli dolandırıcılık yöntemleri türedi.
Veya bunu pandemi döneminde mesela biliyorsunuz pandemi yardımı, devlet pandemi desteği veriyor şeklinde yine e, bir sürü dolandırıcılık yöntemleri olmuştu, çeşitlenmişti. Bunun yanında e, yani her haneye girebilmek için sadece doktorlar, öğretmenler, kamu çalışanlarına değil, artık evli insanlara da işte utanmıyor musun evli barklı insanlara yazmaya, işte hakkında böyle böyle bir şikayet var, evli insanlara yazmış şeklinde toplumun her kesiminden insanlarına merak ve kuşku uyandıracak mesajlar atarak dolandırıcılık yöntemlerini link kullanmak suretiyle kullanıyorlar. Bu gibi sorunlarla her yaş grubundan her insan karşılaşabilir. Böyle bir yöntemle karşılaştığımız zaman bilmediğimiz linklere tıklamamamız lazım. E-postalarda bilmediğimiz e-postalara cevap ve yanıt vermememiz lazım. Direkt hatta engelleyip silebiliriz. E, güvenilirliğini e, kontrol etmemiz lazım. O şekilde önlemler alabiliriz. E, dolandırıcılık yöntemiyle karşılaşan insanlar da en kısa sürede bizlere ve savcılıklarımıza başvurabilirler.